Hmm, merhaba arkadaşlar, en son buradaydık. E, merhaba arkadaşlar, en son buradaydık. Hmm, bunları öldürüyorduk. Sebepsizlere. Yalnız bir sürü ok yedim ben. Şöyle salla baba. Oha. Yemiyor lan. Yesene ya. Hiçbiri yemiyor şu an. Ölün. Ne alıyorsunuz hiyarlar? Siz kimsiniz de beni aranıza alıyorsunuz? Seviye atlayacağım. Seviye atlayacağım. Seviye atlayacağım. Seviye atlayacağım. Sizin sayenizde seviye atlayacağım. Baba biraz da vur. Kaç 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 kaç. Hı. Hı. Vur baba. Siz hangi eşeğliksiniz lan? Arkadaşlar sesim kötü geliyor ya. Ben de anlamadım. Kim kaldı? Kim kaldı? Kim kaldı? Bakma bu bir. Arkadaşlar sesim baya bir kötü geliyor ya. Çok çocuksu geliyor. Anlamadım ben de. Hmm, bana sorar, bana yorumlarda yazar mısınız? Arkadaşlar lütfen ya, çok kötü sesi çıkıyor sesim. Son kaybı yirmi iki. Arkadaşlar biraz daha sesli konuşacağım bundan sonra. Sesli konuşuyordum. Değişti mi söyleyin. Lan. Benim sessiz mi konuşuyorum anlamadım ki. Bana göre gayet sesli yani. Yani mi? Arkadaşlar. Üf, saygı iki yüz verdi. Vay canına. Ben de şu savaşa gireyim. Arkadaşlar yani. Bana derme lütfen Forest. Şuraya da dersek kaç kişiyiz? dört yüz üçte yok, kazanamayız. Nerede ben değilim. Seviye atlarım belki. Gelin baba. dört yüz yirmi iki. Bir şey vermiyorsunuz bana her zaman gibi. Ama bir seviyenize alırım yani.
dört yüz yirmi sekize otomatik. Dur. Geri çekil. Şimdi de ben ölmeyeyim. Öldüm yine. Otomatik kavga. Aman bundan sonra zaten en azından kulenin şeyini götürürler, ben alırım. Montaignler onu da alıyor. Çok acınası bir halindeyim. Bizim Lord nerede? Biliyorsunuz mu? Lordum. Benim dediğimi yapacaksın. Burada buluşacağız. Tamam. Gel hadi Lord. Seni mi bekleyeceğim ya? Ben kralınızım. Aha Jack. Jack. Jack Smash. Tamam Jack. Şimdi Jack. Şimdi Jack beni takip etme. Jack lütfen kurtar beni Jack. Jack kurtar beni Jack. Jack kurtar beni Jack. Hmm, beş yaptık Harizm'in, çok iyi. Niye yaptı acaba? Hiçbir kültürüm olmadığı için mi? Ben buna değil, şu Jack'a gitmek istiyorum. Jack kanka. Kaç kişisin? Sen ne? Jack beş kişi. Sıradaki hedefimiz ne olabilir arkadaşlar? Hmm, bir bakalım etrafa. Etraf. Bak burada otuz beş kişi kalmış. Oraya da alabiliriz. Da alabiliriz. Hmm, Fransa'yı bitirmeyi oynayabiliriz. İtalya'yı, Polonya'yı. Bizans zaten. Arkadaşlar Bizans'a bakın. Harezm burada şurada hükümünü sürüyor. Deliler size güveniyorum, alın. Deliler şurada, Hindistan şurada şey sürüyor. Deliler şöyle. Şu Kanada'dan şöyle. Yani bunlar bunların değil de. Ben oynarken şunlar onların değil. Moğol İmparatorluğu hükümünü buralarda yapıyor artık. Eskiden değil. Artık o bir hiç.
Arkadaşlar. O bir arkadaşlar. O bir hiç. Hiç işte. Buraya gel. Meyhane. Meyhaneden yok mu? Askerlerden askerleri yok. Niye ki? Kontrol desek. Yokmuş asker masker bize. Şurada bir tane liman olacaktı. Nerede? Gidelim şuraya. Şurada yirmi kişilik bir ordu var. Askerler meyhane. Tecrübeli ver. Deneyimli ver. Adli ver. Habunu ver. Elit ver. Diğerleri çöp. Zaten. Benim acil savaş yapmam gerekiyor. Şu otuz yedi kişiliği alabiliriz de. Lord'u içinde işte. Lord'u içeride onun da. Ruslar sen, sen başka yere, ben başka yere. Ruslar da savaş açtı Bizans'a. Evet, savaş açın Bizans'a. Şerefsiz Bizans'a. Tabi Bizans'ı kardeşlerimiz varsa özür diliyoruz ya oradan. Yani şerefsiz onlar yani. Bir ara ne yapar mıyız? Yaparız baba. Ne var? Yapayım mı? Yapmayayım. Yapmayayım diyorum arkadaşlar. Yapmıyorum diyorum. Kavga diyorum. Bin para gidiyor bizden. Okçu olduk. Baba. Sık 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 sık. Sık baba. Sık. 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 La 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 la. Sana vururum. Bizim altıya altıyız da. Bizimkiler nerede arkadaşlar? Hop sıktım. Hop sıkamadım. Sıkamıyorum. Selam. Vur baba. Bir kişi halledelim. Bir kişi halledelim. Benim arkamdakiler hallediniz mi? Tamam. Ölmüşsünüz. Şöyle bir okçu öldü. Kilimi çalmayın ama. Kilimi çalmayın. Şunu öldür. Bir kill. Ben de sizin kilinizi çalıyorum. Üzgünüm.
Hop. Vur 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 vur. İlk roundu kazandık. Benim sayemde kazandık arkadaşlar. Ben yine okçuyum. Ama bu hile arkadaşlar ya. Ben tek başıma ben bu okçu her türlü alırım. Tamamdır, vur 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 vur. Kaç vur. Kaç vur. Bir kere vurdu. Daha vuramaz ama. Başka biri mi vuruyor? Başka biri vuruyor galiba. Bir. Bizimkiler. Ben ok atıyorum, merak etme. O bana hedefli. Hmm, kill çaldım ve. Çok iyi kill çalarım. Kill çalmakta üstüme yoktur yani. Ben kaçıyorum hafiften. Bir kill daha çalacaktım be. Ne haber? İki adamı ben hallettim ama yani. Sen bir adam hallettin, üzdün beni. O kulişli ama. Gel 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 gel. Diğer adama fokuslanma. Diğer adama fokuslanma. Diğer adam şuna fokuslanır mısın? Bak şuna fokuslan. Bir kere daha sık. Aldık. Vur baba vur vur vur. Her türlü alırız böyle onu. Her türlü. O benim kilimi çalması yeterli. Sen hepsini ben mi öldürdüm ya? Kilimi çaldı. Sana şöyle bir ok atarım da. Atacak da. Ama ama o şeyci. Okçu mu tam? Ben kılıçlı zannettim. Kılıçlı çünkü. Abicim ben ne yapayım? Ben okçuyum yani. Ben bunu alayım her türlü.
Kazandık. Zafer on bin para, on bin, on bin. Arkadaşlar arena yaptım değişiklik olsun diye. Sırf sizin için. Ben normalde hiç arena marena yapmam. Yapmam yani. Deyin ki bana arena yap abi, arena yap diye yaparım. Ama şeysiz yapmam yani. Şu roberlar benim. Şu. Acaba bunlar niye daha da? Sonuçta siz öleceksiniz kanka. Niye deldiniz ki adamı? Ben tek başıma sizi öldürebilirdim mesela. Bana gelseydiniz ben Robber. O roberlar benim. O roberlar benim. Kaçta? Aa sen bizden ay. Şuradan diplomasi yapalım. Barışmak. Bizans. on bin mi? Para mı be o? Abi para mı be? Yalnız bizim aniden kazandığımız para giyi. Yardım edin bana. Yardım edin bana. Şunu öldürmeliyiz. Attı mı? Siz bana her türlü. Siz bu hemen. Koş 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 koş. Asker meyhane. Atlı tecrübe link. Ver baba. Ver baba. Ver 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 ver. Para yok. Şimdi delebiliyor musun bakalım. Hala deliyor. Sayı üstünlüğüm var hafta. Sayı üstünlük hiçbir şeydir. Sayı üstünlüğü ne demek? Sayı üstünlüğü oluyorsun diye. Piyade de var hemen. Piyade. Okçu baba. Piyade duvarının arkasına. Gidemiyorum ha. Umarım kazanırız, bir şey demiyorum. Zaten karga vuruşunda ilk kişiler ölecek. Eli toparlamış ya. Bu bana doğru geliyor. Çiftçiyi ben öldüreceğim.
Bak şunları öldürebilirim. Bak şunlar tam benim kafamda adam, tamam mı? Bak şunları tek sıkacağım. Beni attan niye indiriyorsun? Bizden kaç kayıp? Yalnız bu adamın arbaletçileri biraz sıkıntı mı? Kaç kişiyiz, kaç kişiyiz, geri çekilme desek. Biz çok tarafız. Karga vuruşlarıyla adamları öldürün beyler. Atlı okçular. Atlı okçular neredesiniz? Göremiyorum sizi atlı okçular. Siz niye buraya kadar geldiniz mallar? Ölüz mal. Ha bizim sonunda şeyimiz. Bizim şeyimiz. Daha iyi yani yani. Öldür baba. Öldür baba. Kazandık. Ama çok kayıp verdik. Çok kayıp verdik. Aşırı kayıp verdik. Çok kayıp verdik. Bu kayıp çok yani. Genelde tecrübeler ölüyor, anlamadım ki. Ne ölüyorsun üzerine? Atlılar hemen ölüyor. Ben hiç anlamadım bu oyunu. Şunu atabiliriz. Onun yerine bunu verebilirsin bize. Sergi verecek mi acaba? Sergi artı dört verdi. Acaba niye? Market, satılmak, eşya. Hepsini sat baba. on beş bin para. Ben Delhi, Delhi askeri alacağım bu arada. Ee, bay bay arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonu. Bay bay.